Hamim. Bu kitap güçlü ve bilgin olan Allah katından indirilmiştir. O, günahı bağışlayan, tevbeyi kabul eden, cezası şiddetli, lütfu bol olandır. Ondan başka Tanrı yoktur. Dönüş O'nadır. Evet değerli arkadaşlar, okumuş olduğum bu ayetten de anlayabileceğiniz üzere bugünkü konumuz İslam dinindeki tevbe hususudur. Bildiğiniz gibi bu dinde tevbe kapısı daima açıktır. Hangi günah işlerseniz işleyin, hangi haltı yerseniz yiyin, bir tevbe patlattığınız zaman günahlarınız yüksek ihtimalle affedilir. Çünkü konuyla alakalı zibilyon tane ayet vardır. Şunu yaparsanız günahlarınız bağışlanır, bunu yaparsanız günahlarınız bağışlanır. Allah'ın merhameti, bağışlayıcılığı çok boldur, lütuf sahibidir vesaire vesaire. Dolayısıyla müminler İslam dinindeki bu bug'ı tespit ettikleri için, evet bu bir bug'tır, İslam'ın yumuşak karnıdır. Bu bug'ı bildiği için müminler her haltı yerler tabiri caizse, sonra da tevbe ederler. Ama bu konunun karışık olduğunu, Kur'an'da birbiriyle farklı bu hususla ilgili ayetler olduğunu ifade edenler vardır. Bugün bu ayetlerden bazılarına değinmeye çalışacağız. Bakalım gerçekten zannedildiği gibi mi? Şayet zannedildiği gibi ise bu bir çelişki mi? Değil mi? Bunlara değinmeye çalışacağız. Biraz önce okumuş olduğum ayet Mümin suresinin 1. ayeti ile 3. ayeti arasıydı. Mesela yine Hud suresinin 90. ayetinde şöyle deniliyor. Ve Allah'ınızdan bağışlanma dileyin. Sonra ona yönelip tevbe edin. Çünkü benim Allah'ım acıyandır ve sevendir. Burada Nuh peygamberin ettiği bir duadan bahsediliyor. Ve nitekim bu duayı Müslümanlar da bolca kullanırlar. Nuh peygamber kavmine bu duayı öğretmiştir. Bu bizim için de geçerlidir derler. Nitekim İslam geleneğinde bu böyledir. Yine Tahrim suresinde şöyle bir ayet var. Ey inanırlar! Allah'a yönelerek tevbe edin. Öğüt verici bir tevbeyle. Umulur ki Allah sizin günahlarınızı örter ve sizi altından ırmaklar akan cennetlere koyar. Sizin günahlarınızı örter diyor. Şimdi bir şeyin günah olması için ne olması gerekiyor değerli arkadaşlar? Sizin onu bilerek, isteyerek yerine getirmiş olmanız. Yani o günah bilerek işlemiş olmanız gerekiyor ki günah tanımını alabilsin. Bunu neden söylüyorum? Çünkü biraz sonra konuyla alakalı farklı bir ayet okuyacağız. O ayetin tartışmalı olduğunu iddia edenler olduğu için şimdiden ben sizlere farklı birçok örnek gösteriyorum ki o ayette bahsedilen hususun zannedildiği gibi olmadığını kavrayın diye. Neyse, o ayete birazdan geleceğiz. Şura suresinin 25. ayetinde de şöyle deniliyor. O Allah odur ki kullarının tevbesini kabul eder, günahları örter ve yaptıklarınızı bilir. Yine Bakara suresinin 37. ayetinde şöyle deniliyor.
Derken Adem Allah'ından bir takım sözcükler aldı. O da tevbesini kabul etti. Çünkü o tevbeleri pek çok kabul eden ve acıyandır. Evet arkadaşlar, bunlar bilinen standart ayetler. Şimdi bir de hayır efendim, öyle her önünüze geldiğinde günah işleyemezsiniz. Bilmeden günah işlerseniz ancak onlar kabul edilebilir. Şayet bilerek günah işlediyseniz Allah onu asla kabul etmez. Çünkü Allah şöyle buyurmuştur denilerek okunan bir ayet var. O ayeti sizlere okuyayım. Nisa suresinin 17 ve 18. ayetlerinde geçiyor bu husus. Burada kimlerin tevbelerinin geçerli olup kimlerinkinin geçerli olmadığı hususuyla ilgili bir anekdot var. Şöyle deniliyor. O kimselerin tevbelerini Allah kabul etmeyi üzerine almıştır ki onlar bilmeden günah işlerler. Sonra hemen tevbe ederler. İşte bunların tevbelerini Allah kabul eder. O kimselerin tevbeleri geçerli değildir ki günahları işlerler. Sonunda birine ölüm gelip çattığında şöyle demeye başlar: ben şimdi tevbe ettim. Bir de kafir olarak ölenlerin tevbeleri geçerli değildir. Kafir olarak ölen adam zaten ne ara tevbe edecek ki? Tevbe etmiş olsa zaten kafir olmaz değil mi? Öldükten sonra kabirde falan mı tevbe edecek? Ahirette mi tevbe ediyor? Komik bir ifade olmuş. Şimdi arkadaşlar burada bilmeden günah işleyenlerin Cenab-ı Allah tevbelerinin kabul edileceğini, bilerek günah işleyip de ölüme kadar bekleyip tam böyle ölmek üzereyken tevbe edenlerin ise kabul edilmeyeceğini öne sürüyor. Şimdi buradaki bilmeden günah işleyenlerin tevbeleri kabul edilir ifadesi olduğu için bazı kamiller de buradan şöyle bir anlam çıkartıyorlar. Demek ki bilerek günah işleyen kim olursa olsun o günah kesinlikle affedilmez. Çünkü bu ayete göre Cenab-ı Allah bunu onaylamıyor. Fakat gelin görün ki biraz önce okumuş olduğum birçok ayette de günahların bağışlanacağından bahsediliyor. Allah günahlarınızı örter deniliyor. Haliyle burada o insanların bilincinde olduğu günahlarından bahsedildiği çok açık. Şayet öyle olmasaydı sahabelerden tutun peygambere kadar herkesin cehenneme uğraması gerekirdi. Tabi bazılarının inancına göre de bu böyledir. Herkes mutlaka cehenneme uğrayacaktır. Günahı az olan, çok olan vesaire, tevbe etmeyi unutmuş olanlar. Bu tarz bir inanca sahip olanlar da var. Fakat Kur'an'daki diğer ayetlere baktığımızda buradaki bu bilmeden günah işleme hususunun şeytana uyma, nefse uyma tanımına dahil olduğunu görmüş oluyoruz. Nitekim İslam geleneğinde de buna bakış böyledir. Bunu nereden anlıyoruz? Şimdi sizlere ilk okumuş olduğum ayeti tekrardan okuyayım ve bu ayetin tefsir açıklamasına bakalım. Sadece bu ayete bakacağız. Mümin suresinin 1 ve 3 arası. Ne deniliyordu bu ayette? Ha-Mim. Bu kitap güçlü ve bilgin olan Allah katındandır. O günahı bağışlayan, tevbeyi kabul eden, cezası şiddetli olan vesairedir. Şimdi bu ayetin iniş sebeplerine bir bakalım.
Alimler neler demişler? Kurtubi'ye bakalım. Kurtubi burada ayetin dil bilgileriyle ilgili kısaca bilgilendirme yapmış. Ferra'dan, Nehhas'tan, Zeccac'tan örnekler vermiş. Daha sonra ayetle alakalı İbn Abbas'tan şunu rivayet etmiş. İbn Abbas bu ayet için demiş ki La ilahe illallah diyen bir kimsenin günahları bağışlanır. La ilahe illallah demeyen kimselerin tevbeleri kabul edilmez. Onlar için azap çetindir. Yani İbn Abbas'a göre şayet bir insan La ilahe illallah diyorsa, bu şekilde öldüyse, kısaca yani Müslümansa o istediği kadar günah işleyebilir. Hangi günah işlemiş olursa olsun, ister bilerek ister bilmeyerek onun günahlarını Cenab-ı Allah bağışlar. Ama la ilahe illallah demiyorsa, yani inançlı değilse onun günahları bağışlanmaz, onun azabı çetin olur. Bu kadar basit. Bakın bunu diyen İbni Abbas, Muhammed'in amcası, koskoca sahabe. Bu ayetinin sebebinde bu bilgi var. Hani bilmeyerek günah işleyenlerin günahları affediliyordu da bilerek günah işleyenlerinkisi kesinlikle affedilmiyordu ki o ayette öyle bir ifade de yok bu arada. O ayetteki ifade bilerek günah işledin ve ölünceye kadar bekledin. Tam böyle ölüm kapına geldiğinde tevbe edersen kabul olmaz deniyor ayette. Yoksa günah işledin hemen arkasından tevbe ettin. O zaman ne olacağı hususunda net bir ifade kullanılmamış. Ölüme kadar beklersen. Her neyse, okumuş olduğumuz bu ayeti İbn Abbas bu şekilde açıklama getirmiş. Devamında daha ilginç bir ayrıntı var. Ömer bin Hattab bir gün Şam ehlinden olan güçlü bir adamı araştırıyor. Bununla ilgili soruşturma yapıyor. Ona o adamın çok fazla içki içtiği söyleniyor. Artık bu adam içkiyi bırakmaz deniliyor. Bunun üzerine Ömer katibine şöyle diyor: yaz, Ömer'den filana selam. Ben kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'a hamd ettiğimi sana bildiriyorum vesaire diyor. Daha sonra o yazdırdığı mektupta bu Mümin suresinin ilk 3 ayetini yazıyor. Yani bu kitap Allah katındandır, o günahları bağışlayandır, tevbeleri kabul edendir vesaire. Sonra diyor ki elçiye, bu adamı ancak ayık bulacağım bir vakitte, yani adam o kadar çok içiyormuş ki, o kadar çok kafayı çekiyormuş ki, ancak diyor bu mektubu onu ayık bulduğunda ver, sonra yanında bulunanlara o şahıs için tevbe etmesi için dua etmelerini söyle. Değerli arkadaşlar, bu şahıs bilmeyerek mi içki içiyor? Ay pardon ya, bunu ben su zannetmiştim, tüh, ama içmiş olduk. Ne oldu? Bilmeyerek günah işledik. Hemen bir tevbe patlatalım. Bu mu yani? Adam ömrü boyunca içki içiyor. O kadar fazla içki içmiş ki artık müptelası olmuş. Ama Ömer bu ayeti gönderiyor ve tevbe etsin günahları bağışlanır diyor. Demiyor ki bilmeyerek günah işleyenlerin günahları bağışlanır. Bu adam bilerek günah işliyor, bilerek içki içiyor.
Bunun günahı bağışlanmaz demiyor. Dolayısıyla hani o Kur'an'daki bir ayeti alıp da oradaki ifade üzerinden kafanıza göre yorum çıkartamıyorsunuz. Çünkü Kur'an'daki bu ve benzeri birçok ayete göre tevbe kapısı açıktır. Sadece şirk günahının affedilmeyeceğine dair beyanatlar vardır. Onun dışındaki bütün günahların ister bilerek ister bilmeyerek, ki bilmeyerek günah olması komik zaten. İnsanların bilmediğinden sorumlu olmaması gerekir. Yani bilerek işlenen bütün günahların tevbe kapısı açıktır İslam dininde. Durrul Mensur'da da yine Ömer'in biraz önce aktardığım kıssasına yer veriliyor. O içkici adamdan bahsediliyor. Yine başka birinden bahsediliyor. Medine'de dindar bir genç varmış. Katede aktarıyor. Ömer bu genci çok severmiş. Daha sonra bu genç Mısır'a gitmiş. Orada bozulmuş. Her türlü kötülüğü yapmaktan çekinmez olmuş. Yani her türlü kötülüğü yapıyormuş. Daha sonra Ömer bu adamla alakalı çevresine soruyor. Onu hiç sorma diyorlar. Çok günah işliyor, çok kötülük yapıyor diyorlar. Ömer falan gence mektup yazıyor. Yine bu ayetten bahsediyor bakın mektubunda ve tevbe ederse tevbesi kabul olur diyor. Adamın yapmadığı kötülük kalmamış ve bilerek yapıyor bunları. Hani bilmeyerekti? Geçiniz, geçiniz. Hikayeden nameler. Evet arkadaşlar, bugün kısaca bu konuya değinmek istedim. Bakın Kur'an'da daha bu konuyla alakalı sayısız ayet var. Mesela Nuh suresinde, Ahkaf suresinde, Ali İmran'da Allah'a ve peygambere boyun eğenlerin günahları bağışlanır. Allah'ın çağrısına uyanın günahları bağışlanır. Peygambere uyanın günahları bağışlanır. Enfal suresinde Allah'tan korkanın günahları bağışlanır deniliyor. Böyle sayısız ayet var. Bunların tamamı bilerek işlenmiş olan günahlar. Yani bir insanın sürekli bilmeyerek günah işlemesi mümkün mü ki bu ayetler örnek olarak verilsin? Tüh ya, bilmeyerek öğlen namazını kaçırdık. Tüh ya, bilmeyerek zina ettik, görüyor musun? Her şeyi bilmeyerek yapıyoruz. Böyle bir dünya var mı? Yok. Dolayısıyla bu ayette bahsedilen husus ya gündelik bir konuyu def etmek için üretilmiş bir meseleyle ilgili veyahut da oradaki bilmeyerek günah işleme hususu daha önce de ifade ettiğim gibi şeytana uyma, nefse uyma hadisesidir. Yoksa zaten Kur'an'la çelişmiş olur bu ayet. Her neyse, daha fazla uzatmayalım. Bugün bu hususa değindik. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.